POLITURCO'dan herkese merhaba. Bu akşam yine Doktor Ömer Atilla Ergi Bey ile birlikteyiz. Ömer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Aydan Bey. Teşekkür ederim.
Kıymetli hocam, bu programımızda da Profesör Doktor Celal Şengör'ün yine Kur'an-ı Kerim'de geçen bir ayetle ilgili yorumunu size sormak istiyorum. Nahl suresi 15. ayette hatırlıyor musunuz hocam ayetin tam içeriğini, dağlarla ilgili bir...
Evet, evet.
Bize hatırlatır mısınız hocam?
Tabii tabii. Nahl 15 şöyle diyor. Sizi sarsmaması için yeryüzüne sağlam sarsılmaz dağlar çaktı.
Peki. Şimdi hocam Profesör Doktor Celal Şengör'ün bu konuyla ilgili, bu ayetle ilgili yorumunu bir izleyelim. Ondan sonra hocam sizin kanaatinizi soracağım.
Anlamadan, kavramadan, yok hocam söylemiyorum size, estağfurullah.
Anlamadan. Öyle mi diyorsun ya? Ha.
Yani Kur'an'ı anlamadan, kavramadan bir insanın bu kadar kolay bir şekilde reddetme hakkını, Okudunuz mu?
Ben kardeşim Kur'an'ı defaatle okudum. Defaatle.
Yani onunla ilgili gerekli çalışmaları yaptığınızı düşünüyor musunuz hocam?
Ben bak diyorum sana, benim evime gel, ilahiyat kısmını gör. Ben Kur'an'ı inceleyen, sırf bizimkiler değil, adam gibi inceleyen adamlarla da oturdum konuştum. Collège de France'dayken. Efendim Oxford'dayken. Değil mi? Yani Kur'an öyle basit bir şey değil.
Basit bir şey değil hocam.
Ha, ama hayır kardeşim niye versin?
Ben yani Allah iman versin hocam. Ben isterim hani bütün dünya halklarına da size de.
Bak, benim derdim şu. Diyorum ki bak kardeşim diyorum, şu din kitaplarında yazılanları ben bir bilim adamı olarak, değil mi?
Yanlış anlamayın.
Bunlar kainat hakkında, dünya hakkında, bilmem ne hakkında laf ediyorlar. Bakıyorum yanlış.
Neden yanlış hocam mesela?
Mesela diyor ki efendim biz dağları, karaları zelzeleden korusun diye yarattık.
Evet.
La tam tersi. Tam tersi.
Nasıl hocam?
Dağların olduğu yerde müthiş zelzele olur. Canını okur karaların. Dağ olmadı mı tüm düz yerlerde zelzele olmaz. Kratondur çünkü.
Ya ben
Evet hocam, şimdi izlediniz. Yani bir bilim adamı olarak, kendisi jeolog, bir bilim adamı olarak Kur'an'da geçen bu ayetin bilimsel gerçeklerle çeliştiğini iddia ediyor Celal Şengör.
Evet.
Siz nasıl yanıt vereceksiniz, nasıl yaklaşacaksınız hocam bu konuya?
Evet. <laughs> Aslında bu Celal Şengör Bey'in alanı olması lazım. Yani o da ilginç bir şey. Ben ilginç buldum. Çünkü dağların yeryüzü kabuğunda stabilite oluşturduğunu her jeolog bilir esasında. Ve bir jeolog bunun aksini iddia ediyorsa çok iyi bildiği bir gerçeği bana göre bilerek ve isteyerek çarpıtıyordur.
Dağlar orojenez olarak bilinen bir jeolojik süreçle oluşurlar. Bunların en önemlisi tektonik levhaların hareketleriyle dağ oluşumudur. Örneğin dünyanın litosferi, yani dış kabuğu, yarı sıvı halindeki akıcı bir madde halinde olan astenosferin altında bulunan levhalarla bölünmüştür, parçalara ayrılmıştır. İki tane mesela tektonik levha birbirine yaklaştığında biri diğerinin altına sürüklenebilir. Batan levha, aşağı doğru batan levha yavaş yavaş erir ve magmaya dönüşür. Buna bir örnek verecek olursak mesela Güney Amerika'daki Andes diye dağlar var. Kuzey Amerika'da Cascades var. Bunlar gibi dağlar esasında volkanik sıra dağlar oluşumudur bu. Bu şekilde oluşmuştur bunlar. Bazen de böyle büyük levhalar çarpışıyor ve bu çarpışma sonucunda Himalayalar gibi dev sıra dağlar oluşuyor. Yani aslında dağlar hep bu tektonik levhaların yakınlarında oluşmuştur bu nedenle. Dağların oluşumu bu nedenle oluyor. Ve asıl görevleri dağların yeryüzü kabuğunda stabilize sağlamaktır. Dünyanın baktığımızda mesela gençliği döneminde, erken dünya diyoruz. Yeryüzünde henüz dağlar oluşmadığı zamanlarda günümüzdekilerden çok çok daha şiddetli depremler oluyordu. Levhaların sürtüşmesi böyle ard arda depremler oluşturuyordu. Ve yeryüzü kabuğu sürekli sarsılıyordu eski dönemlerde, dağların oluşumu öncesi. Dağlara baktığımızda, incelediğimizde biz izostazi diye bilinen bir süreç sayesinde yeryüzü kabuğunu dengelemektedir dağlar. Ve bu dengeleme de çok önemli bir rol alıyor dağlar. İzostasi litosfer, işte o dış kabuk ile astenosferin, yani astenosfer de şeydir, üst manto tabakasının kısmen böyle erimiş bir katmanıdır. Bu ikisi arasında dengeyi sağlayan şeyin adıdır izostazi. Şimdi bu denge litosferik levhaların kaldırma kuvveti tarafından sürdürülüyor. Levhalar da böyle daha esnek olan astenosferin üzerinde yüzerek herhal hareket ediyorlar, duruyorlar diyelim. Dağlar kabuktaki büyük kaya kütlelerine tepki olarak meydana gelen izostasik uyumun bir mahsulüdür esasında. Yani bir dengelemeye doğru yol alırken dağlar bu şekilde üretiliyor. Yani tektonik kuvvetler nedeniyle bir sıra dağ oluştuğunda dağları oluşturan kayaların ağırlığı litosferin üzerine baskı yapıyor. Bunun sonucunda litosfer ile astenosfere doğru bir böyle batma başlıyor. Astenosfer de dengeyi sağlamak için litosfere doğru bir basınç uyguluyor. Yani alttan yukarı bir basınç var litosfere doğru ve dış kabuk dediğimiz litosferden de aşağı doğru bir ağırlık var.
İşte zamanla buna izostasik uyum diyoruz biz. Dağların ağırlığı ile astenosferin yukarı doğru uyguladığı basınç sayesinde bir denge oluşur. Bu denge yeryüzü kabuğunu stabil hale getirir ve gezegenimizin esasında topografik özelliklerini muhafaza eder. Dağların aşındığı, dikkat edin, ve kütle kaybına uğradığı bölgelerde de kabuk anlattığım dengeyi tekrar sağlamak için yükselmeye başlar. Yani dağlar diyebiliriz ki çok rahatlıkla dünyanın balans ayarıdır dağlar. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim bundan bahsediyor çok açıkça. Yani dağları işte kazık gibi çaktık ki denge sağlasın diye. Dolayısıyla dağların görevi çok önemli yeryüzü kabuğunda. Bunu arkadaşlar araştırma da yapabilirler. Dağlar olmasaydı <laughs> ne olurdu? Gerçekten dağlar dünyanın yeryüzü kabuğunda önemli bir dengeyi sağlıyor. Aslında depremleri azaltıyor. Yani şimdi bir de şey diyor orada Celal Bey, depremler en çok diyor dağlık bölgede olur falan. Doğru, dağlık bölgelerde oluyor fakat sadece dağlık bölgelerde olmaz. Çünkü deprem dağlarla bağlantılı olan bir şey değil. Deprem daha çok tektonik levhaların hareketliliğidir. Dağlık bölgelerde de daha çok olması genelde dağların tektonik levhaların ve fay hatlarının yakınlarında oluşmasındandır. Zaten o depremlerden dolayı, o sürtüşmelerden dolayı dağlar oluşmuş. Neticede bir kazık gibi oraya yerleştirilmiş. Dolayısıyla bu iddia tamamen temelsizdir. Kur'an-ı Kerim'in buyurduğu gibi dağlar yeryüzü kabuğunda gerçekten bir stabilize oluşturur. Şu an itibariyle hatta şöyle bir varsayıma şey yapsak veya bir metaforik bir soru sorsak, şu an itibariyle yeryüzündeki tüm dağlar aniden yok oluverse depremler korkunç bir şekilde artar. Çünkü tekrar dağlar oluşuncaya kadar o sürece girilir ve kabukta kolay kolay denge sağlanmaz. Dağlara ihtiyaç var <laughs> yani bahsettiğim gibi gerçekten bir balans bunlar.
Evet. Peki. Kıymetli hocam, yani bu dağlar konusu Kur'an-ı Kerim'deki Nahl suresi 15. ayetle ilgili sorumuzu sorduk. Cevabınızı verdiniz. Bir başka konu yine okuyucularımızdan, pardon, izleyicilerimizden gelen bir başka soru. Beşinci elementle ilgili bir soru geldi. Beşinci element bulundu mu? Bulunmak üzere mi? Bu konuyla ilgili bir haber çıktı.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz hocam? Nedir bu konu?
Hı. Beşinci element mi? Beşinci güç mü?
Evet. Beşinci güç pardon. Beşinci güç.
Beşinci elementi buldular. Mesela üç element vardır. Pardon, dört element vardı normalde malumunuz veya elementten çok şöyle maddenin hali. Hani katı, sıvı, gaz diyoruz.
Evet.
Ondan sonra plazma diye bir şey bulundu, keşfedildi. Çok sıcak ortamlarda oluşuyor. Şimdi bir de Einstein-Bose condensation diye bir şey bulundu. O da beşinci maddenin beşinci hali olarak görülüyor.
Evet.
Beşinci güç dediğiniz şey daha çok evren dört temel güçle denge halinde tutuluyor malumunuz. Bunlardan üçü atom altı güçler, kuvvetler. İşte elektromanyetik güç, ondan sonra strong nükleer güç diyoruz. Nükleer güç var. Bir de zayıf güç denilen bir güç var orada. Diğeri de makro alemde kendini gösteren gravity, yani kütle çekim gücü var. Şimdi o makaleyi de ben bir okudum. Tabii henüz bu kesin değil fakat tahmin var orada bilim insanları tarafından.
Evet.
O da muon diye bir parçacık var. Muonlar esasında lepton kategorisine girer. Yani elektron gibi bir şeydir muonlar, bu parçacıklar. Fakat daha ağır, çok daha ağır elektronlardan. Ve çok uzun ömürleri yok. Yani meydana çıktıktan sonra kısa bir süre sonra tekrar decay diyoruz biz. Yani bozunuyorlar ve başka parçacıklar haline geliyorlar. Fakat muonların hareketlerinde böyle garip bir şey gördüler. O da böyle sanki bir yalpalama var. O yalpalamadan dolayı bu fizikçiler sanki o muonların üzerinde beşinci bir kuvvet etki gösteriyor diye düşünüyorlar.
Evet.
Fakat henüz bu kesinlenmiş değil. Zannedersem araştırmalar devam edecek.
Kesinlikle. Anladım.
Bakalım, takip ediyoruz yani.
Peki. Kıymetli hocam, çok teşekkür ediyorum. Bugünkü programımız kısa oldu ama dediğim gibi yani spesifik bir konu idi bu dağlar konusu ve Kur'an-ı Kerim'de geçen ayet.
Estağfurullah.
Dolayısıyla adrese teslim bir cevap vermiş olduk. Çok teşekkür ediyorum programımıza.
Estağfurullah.
Sizinle daha önce konuşmuştuk. Bu Amerikan Kongresi'nde 2 hafta kadar önce yapılan toplantı, yeminli ifadelerin verildiği toplantıyla da ilgili bir program yapacağız.
Evet,
İzleyiciler de zaten bekliyor bu konuyla ilgili programımızı. Size çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
ben teşekkür ederim.